İsrail katlediyor çocukları, bebekleri, insanları, sivilleri. Bütün dünya şapşal şapşal bakıyor. Bütün dünya aptal aptal bakıyor. O kadar insan katledilmiş. Hala çocuklar, bebekler umutsuzca yarınları göremiyor. Molozlar arasında, yıkılan binalar arasında çocuklar bakıyor sağa sola. Katletmeye devam ediyor İsrail ve bütün dünya bakıyor. Dünyayı yönetenler maalesef kan içmeye devam ediyor. Çünkü destekledikleri müddetçe kan akıtan bu vampirleri onlar da aynı kanı içmiş oluyor. Terörist bunların çoğu. Yazıklar olsun size ya. Yazıklar olsun. O kadar insan katlediliyor ya. üç yüz yirmi iki çocuk katledilmiş Gazze'de şu aşamalarda. Hala da devam ediyor operasyonları. Kimse dur demiyor. Bizde de işte İmamoğlu serbest kalsın, kalmasın, öyle olsun, böyle olsun vesaire. Türkiye'de demokratik demokratik anlamda hakkını kullanan insanların sokağa çıktığı bir anda da ne oluyor? Suriye meselesi orada ne oluyor? Suriye'de yönetime kimler girmiş? Türkmenler girmiş mi, girmemiş mi? Bunu da görmüyorlar değil mi? Yani orada bir meclis oluşuyor Suriye'de. Türkmenler yok orada. Suriye'de ciddi problemler var ama biz şu anda Ekrem İmamoğlu'na kilitlenmiş vaziyetteyiz. Boykotlara kilitlenmiş vaziyetteyiz. Suriye'de ne oluyor? Gazze'de ne oluyor? Myanmar, Arakan'da ne oluyor? Dünyanın çeşitli ülkelerinde neler oluyor? Bunları görmüyoruz.